Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir çorba tarifiyle geldim arkadaşlar. Çorbamın tarifi için hemen tenceremin içerisine önceden yıkamış olduğum bir çay bardağı kadar pirincimi alıyorum ve üzerine bir litre kadar sıcak su ilave ediyorum ve pişmeye bırakıyorum. on dakika kadar kaynatmış olduğum pirinçlerimin üzerine yine önceden haşlamış olduğum bir su bardağı kadar nohutumu ilave ediyorum ve beraber pişmesini sağlayacağım. Pirincim, nohutum pişmeye dursun. Biz hemen köftemizi hazırlayalım arkadaşlar. üç yüz gram kadar kıymamı aldım ve üzerine daha önceden rendelemiş ve suyunu sıkmış olduğum soğanımı ilave ettim. Ve iki yemek kaşığı kadar galeta unu ve bir tatlı kaşığı kadar karabiber ve yeterli miktarda da tuzumu ilave ediyorum. Ve hemen güzelce yoğurmaya başladım. Evet arkadaşlar, ben köftelerimi hazırlarken sizler de beni hangi ülke hangi ilden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız ve ayrıca tarifle ilgili bütün sorularınızı yorum kısmında bana sorarsanız hepsini cevaplayacağım arkadaşlar. Şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum sizlere. Evet, köftemi hazırladım ve hemen bir kabımın içerisine birazcık un serpiştirdim ve gördüğünüz gibi iki küçük parçayı elime aldım. Aynı anda bu şekilde misket gibi köftelerimi hazırlıyorum. Köftelerimizin büyüklüğü misket kadar olacak arkadaşlar. Nohuttan çok büyük olmamalı. Küçük bir fark olabilir ama çok çok büyük olmaması makbul olan. Evet, bu şekilde alıyorum ve yuvarladıktan sonra ikisi aynı anda hazırlanmış oluyor. Bütün köftelerimi bu şekilde hazırladım ve una buladıktan sonra bir sonraki aşaması olan hemen terbiyesini hazırlıyorum. Bir kabımın içerisine bolca, yani bir kase, burada büyük bir ihtimal iki su bardağı kadar yoğurdum var. Hemen yoğurdumun içerisine bir adet yumurtanın sarısı, yarım limonun suyu, iki yemek kaşığı kadar da unumu ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Terbiyemiz de hazır oldu ve pirincim ve nohudumun suyundan birazcık alarak kesilmemesi için bu işlemi yapıyorum. Bu işlemi yapmamızın amacı terbiyemizin birazcık ılıması arkadaşlar. Bunu yapmamız çok çok önemli. Evet, hemen pirinçlerimi ve nohudumu tekrardan bir kontrol yapıyorum ve piştiğinden emin olduktan sonra bu şekilde yavaş yavaş karıştırarak terbiyemi içerisine alıyorum.
Ve karıştırmayı bırakmıyoruz arkadaşlar bu aşamada, çünkü içerisinde un olduğu için dibe sarmalar ve yapışmalar olabilir. Bunların olmaması için bu şekilde kaynayana denk karıştıralım arkadaşlar. Evet, artık kaynadı ve karıştırmayı bıraktım. En kısık ayara aldım ve tuzunu ekledikten sonra hemen yan tarafa alacağım. Çünkü çorbam hazır arkadaşlar. Çok kaynamasını istemiyoruz. Çünkü yoğurt olduğu için içerisinde fazla kaynadığında acıma olabilir. Onun için hemen yan tarafa aldım ve tavamın içerisine e, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim. Sonrasında gördüğünüz gibi köftelerimi içerisine alıyorum. Köftelerimi koyarken ununu birazcık serpiştirdim arkadaşlar. Yani unundan biraz arındırdım ve tavamın içerisine o şekilde aldım. Bu şekilde kontrollü pişirelim arkadaşlar. Ve lezzetli artması için içerisine bir buçuk yemek kaşığı kadar da tereyağı ilave ediyorum arkadaşlar. Köftelerimizi iyice pişirelim arkadaşlar. Artı bir pişme işlemi olmayacağı için köftelerimiz burada pişmesi gerekiyor. Buna dikkat edelim. Ve içerisine bir yemek kaşığı kadar nane ilave ediyorum. Nanemiz oldukça bol olmalı arkadaşlar. Çünkü daha güzel ve lezzetli oluyor. Şu görüntü, şu lezzet çok iştah açıcı. Evet arkadaşlar, deneyeceklere şimdiden afiyetler olsun. Çok lezzetli ve çok çok doyurucu bir çorba. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Ve burada da yine sunum aşamasında da görmenizi istedim. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetler olsun.